Gündüz vakti, kuş bakışı, biri kadın, ikisi erkek, üç görme engelli, ellerinde beyaz bastonlarıyla kaldırımda yürüyor.
Kör olduğunda otomatik olarak duymadığını da düşünüyor ya da bacaklarında tutmuyor, ayakta duramıyormuşsun gibi muameleler yapılıyor.
Yaya geçidinden karşıya geçerlerken kadın bir eliyle beyaz bastonunu kullanıyor. Diğer eli yanındaki adamın omzunda duruyor.
Ya da ne bileyim yetişkin değilmişsin gibi de çocuğa davranır gibi de muamele yapılabiliyor.
Bir kafede çay içiyorlar.
Bu yanlış algılar var. Biz bunlarla da mücadele ediyoruz tabii. Ama bunun kapsayıcılıkla çözülebileceğine inanıyoruz.
Ağaç dallarının arasından görünen mavi gökyüzünde güneş parlıyor. Ekranda herkes için yaşanabilir bir dünya yazıyor. Engelsiz Erişim Derneği'nden Gökhan Güngör konuşuyor. Gökhan, kumral, çene sakallı, bıyıklı, omuz hizasındaki uzun saçlarını arkasına toplamış, kırklarının başlarında bir erkek. Polo yaka, kısa kollu, gri renk bir tişört giyiyor. Ofisteki kitaplığın önünde oturuyor. Yanında Engelsiz Erişim Derneği'nin roll-up'ı duruyor. Derneğin logosunda bir güneş sembolü var. Altta Q R kod ve derneğin internet adresi engelsiz erişim nokta org yazıyor. Yazılarda Braille alfabesi de kullanılmış.
Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesini kazanarak İstanbul'a geldim ve burada yurtta tek bir yaşam sürdüm. Sivil toplum örgütlerinde engelli aktivisti olarak çalışmalar yürütmeye başladım. Satranç milli takımında da belli dönemlerde ülkemizi temsil etme durumunda oldum. iki bin on bir yılında Engelsiz Erişim Derneği'ni kurduk.
Üçü ofisteki masada oturup konuşuyorlar. Önlerinde görme engelliler için erişilebilir hale getirilmiş oyunlar var.
Bilişim alanında hem erişilebilir modeller çıkaran hem de erişilebilirliğin olması için savunuculuk yapan bir örgütüz.
Engelsiz Erişim Derneği'nden Nurşen Korkmaz konuşuyor. Nurşen, kırklı yaşlarda, zayıf, ince yapılı, kahverengi gözlü, elmacık kemikleri belirgin olan bir kadın. Göğüs hizasındaki sarı saçları açık ve omuzlarını geçiyor ve kısa kollu siyah bir bluz var. Kitaplığın önündeki yeşil koltukta oturuyor.
Ne tür zorluklar yaşıyorum? Çocuğumdan örnek vereyim. İşte çocuğum ikametgahına bağlı olarak belli okula kaydoldu diyelim. Ben çocuğumun okulunun hangi okula kaydolduğunu öğrenmek için gireceğim ilgili web sitesine. Ama orada güvenlik kodu görsel olarak verildiyse ben başkasına ihtiyaç duymadan orayı açamıyorum ve çocuğumun hangi okula kaydolduğu bilgisine erişemiyorum.
Ben de herkesle eşit bir şekilde bu hayata katılmak istiyorum. O bu benim temel hakkım.
Sitemiz var. Bunu erişilebilir yapmak istiyorduk. Sadece kendimizin değil, sonuçta biz topluma da ulaşmak istiyoruz. Ve bunun için de web sitemizi yenilememiz gerekiyordu. Çeşitli dijital desteklere ihtiyacımız vardı. Proje kapsamında Engelsiz Erişim Derneği'nin web sitesini yeniliyoruz. Erişilebilirliği yüksek bir site haline getiriyoruz. Chatbot yapıyoruz. Bu chatbot dediğimiz şey engellilikle ilgili mevzuatları ve bilgileri yüklemeye çalışıyoruz.
Bilgisayar monitörünün arkasına eşit erişilebilir engelsiz hayat yazılı etiket yapıştırılmış.
Ve sosyal medya araçlarının etkin ve kullanımıyla da ilgili proje kapsamında destekler alıyoruz.
Gökhan, kısa saçlı ve ince bıyıkları olan erkekle masada oturuyor. Kısa saçlı erkek önündeki dizüstü bilgisayardan Engelsiz Erişim Derneği'nin internet sitesine giriyor.
Ara ileti K U U M E link kurumsal.
Kurumsal.
Link iletişim.
Evet, kurumsalın içine girmen lazım.
A, E kapalı alt menü link kurumsal. Kapı kapalı alt menü açık.
Şunu açacağız, tamam.
Link bağışçı hakları, link beyannameler, link faaliyet raporları.
Engelsiz Erişim Derneği'nden Kadir Ahıska konuşuyor. Kadir, elinde beyaz bastonuyla kitaplığın önünde oturuyor. otuzlu yaşlarda, kısa ve kahverengi gür saçları ve ince bir bıyığı olan kumral bir erkek. Kestane rengi saçları kabarık ve gür. Kollarında ve yakasında mavi şeritleri olan polo yakalı bej rengi bir tişört giymiş.
Bir web sitesinde geçireceğimiz zaman kısalabilirken erişilebilirlik ön plana atılmadığı için o süreç çok uzayabiliyor. Yani dijital erişilebilirliğin önemi çalışmaları yaparken biraz daha verimli bir süreç geçirebilmemiz.
Birine bağlı olmak istemiyoruz. Bizim kararlarımızın birileri tarafından alınmasını istemiyoruz. Herkes nasıl rahat bir şekilde bir otobüse binebiliyorsa, okula gittiğinde dersini alabiliyorsa ben de bunları alabilmek istiyorum. Biz herkes için yaşanabilir bir dünya istiyoruz ve bunun için mücadele veriyoruz. Ve bunun için de herkesi kapsayan, evrensel tasarım ilkesiyle üretilen ürün ve hizmetlerin olduğu bir toplumsal sistemin inşası için uğraşıyoruz.
Gökhan, Kadir ve Nurşen ellerinde beyaz bastonlarıyla kaldırımda yürüyorlar. Beyaz zeminde destekçi kurumların logoları görünüyor. Sivil Toplum İçin Destek Vakfı, European Bank for Reconstruction and Development ve Türkiye Mosaic Foundation. Hashtag destekliyoruz ifadesinde S T K harfleri büyük yazılmış. İnternet siteleri ise şu şekilde: sivil toplum destek nokta org, w w w nokta e b r d nokta com, türkiye mozaik nokta org nokta u k. Engelsiz Erişim Derneği, Sivil Toplum İçin Destek Vakfı, Türkiye Mosaic Foundation ve European Bank for Reconstruction and Development E B R D işbirliği ile hayata geçirilen Dijital Dönüşüm Fonu kapsamında desteklenmektedir.